Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözüm? Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözüm, sarı saçlı mavi gözüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Erkekleri, başıboş suları, dumanlı vadileri, yoz topraklarıyla işsizleri, realist şairleri, mücahitleri, sokak şarkısı, keten helvası. Sana selam olsun canım Türkiye. Hoş geldiniz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sevgili arkadaşlar, sahneyi basın mensupları biraz müsaade ederlerse sahnemiz diğer konuklarımız tarafından rahatlıkla görünecektir. Sahne köşelerinde en azından ismini okuyamadığım yüzlerce mesaj var ve konuklarımızın arasında mutlaka ismini okuyamadığım ama aramızda olan dostlarımız var. Halkçı insanlar var, emekçi insanlar var. İsmini okuyamadığım yüzlerce çok değerli dostlarımıza şimdiden özür diliyor. Hepsini sevgiyle Kartal Belediye Başkanlığı adına selamlıyoruz.
Hoş geldiniz. Mehmet Ali Büklü Parkımız Esentepe Mahallesi'nde bulunan dokuz dönüm alan üzerindedir. Değerli belediye başkanlarımızdan Kartal'a önemli hizmetler veren Mehmet Ali Büklü'nün adını verdiğimiz parkımızda spor yapılabilmesi için etrafında yüz elli kişilik tribün yerleştirilmiş bir çim futbol sahası bulunmaktadır.
Ayrıca akrilik zeminli basketbol sahası, yetmiş beş kişilik tribün üç yüz metre uzunluğunda sıkıştırılmış doğal malzemeden yapılmış koşu parkuru, çocuklara spor yapma olanağı sağlayacak tırmanma ağı, çocuk oyun grubu ve spor cepleri parkımızda yer almaktadır. Futbol sahası dışında kalan tüm sahanın aydınlatması güneş enerjisiyle, bitki ekili alanların sulanması ise yağmurlama sistemiyle sağlanmaktadır. Tekerlekli sandalye kullanan engelli vatandaşlarımızın, yaşlılarımızın ve bebek arabası kullananların rahat dolaşmalarının sağlanması için parkımızda gereken bütün düzenlemeler yapılmıştır. Görme engelli vatandaşlarımız için park girişlerine ikaz edici, hissedilebilir yüzeyler yerleştirilmiştir. Park alanı içerisinde yüz yirmi adet ağaç, altı yüz adet de süs bitkisi dikilmiştir. Parkımıza adını veren, Kartal'a büyük hizmetler vermiş olan değerli başkanlarımızdan Mehmet Ali Büklü'yü aslında hepiniz tanıyorsunuz. bin dokuz yüz otuz dört Erzincan doğumlu olan Mehmet Ali Büklü, Sivas Yıldızeli Pamukpınar Köy Enstitüsü'nden bin dokuz yüz elli bir yılında mezun oldu. Daha sonra eğitimine devam ettiği Ankara Hukuk Fakültesini bitirdi. Ankara'da bir süre avukatlık yaptıktan sonra İstanbul'a yerleşti. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde yapılan ara seçimlerde C H P Kartal Belediye Başkan adayı oldu ve geçerli oyların yüzde altmış birini alarak belediye başkanlığına seçildi. Aynı başarıyı bin dokuz yüz yetmiş yedi yerel seçimlerinde yüzde altmışlık oy oranıyla tekrarladı. on iki Eylül'de sıkı yönetim tarafından görevden alınarak bir süre cezaevine konulan Mehmet Ali Büklü, bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde yeniden yüzde otuz sekizlik oy oranıyla belediye başkanlığına seçildi. Marmara Belediyeler Birliği Başkanlığı ve bir dönem Kartalspor'un başkanlığını yaptı. on beş Aralık bin dokuz yüz doksan altıda kalp krizi sonucu vefat etti. Mehmet Ali Büklü'nün iki kız, üç erkek, beş çocuğu bulunuyor. Mehmet Ali Büklü belediye başkanlıkları süresince ilkeli, demokrat ve sosyal belediyecilik anlayışıyla birçok ilke imza attı. Halkçı, çağdaş belediyecilik anlayışını hayata geçiren Mehmet Ali Büklü, kültür sanat atölyelerinden sabit halk pazarlarına, uluslararası festivallerden kreşlere, kütüphanelere dek Kartal'da hümanist, demokrat ve çağdaş belediyecilik uygulamalarının öncüsü olmuştur. Mehmet Ali Büklü'nün belediye başkanlıkları süresince Belediyecilikte gerçekleştirdiği ilklere gelince, Halk Ekmek Fabrikası, ilk belediye şirketlerinden sayılan Kar Yapsan, Karton Saç, Kartan Saç, ilk tanzim satış mağazası, ilk halı saha, ilk çift katlı otobüs, ilk kadın şoför, şehir içi ilk minibüs işletmeciliği, uluslararası festival, sabit halk pazarları, yeşil alan ve park düzenlemesi, Kartal Hemşeri Kartı yani mavi kart, çocuk kulüpleri, kadın el becerisi kursları ve işlikler, meslek edindirme kursları ve kütüphaneler başlıca hizmetleridir. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Ülger Hanım.